Merhaba arkadaşlar, ben Ali Emre Sarı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle Giresunspor'la alakalı konuşacağız. Hakan Karaahmet'in yanındaydın, neden saf değiştirdin sorularınızın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğeni atan, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu da bir önceki video gibi başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çarpıcı açıklamalar var. Çarpıcı şeyler var. Bu söyleyeceğim şeyleri eminim ki bütün Giresunspor taraftarları merak ediyordur. Ve bütün Giresunspor taraftarlarının bu bilgileri öğrenmeye hakkı vardır arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ama öncesinde %80 %85 abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Lütfen abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Bu videoda bolca yorum, bolca beğeni bekliyorum. Buradan da bunu söyleyeyim dedim. Şimdi işimden ayrılmıştım. Ondan sonra normal hayatıma devam ettim. Tabii ki o arada evlilik sürecim vardı. Onları falan yönetiyordum. Giresunspor adım adım Süper Lig'e doğru ilerliyordu o zamanlarda. Tarihler 9 Mayıs'ı gösterdiğinde Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadı'nda Tuzla Spor Giresunspor maçı vardı ve Eren ve Balde'nin ayağından kazandığımız iki golle şampiyon olmuştuk. Ayaklarına sağlık. Bütün şampiyon kadroda bulunan arkadaşlarımıza, oyuncu arkadaşlarımıza buradan sevgiler, saygılar. Bir önceki gün yani 8 Mayıs'ta yöneticiler bir otelde kalıyordu. Ben de o otelde konaklamıştım. O videoyu da şöyle kartlara falan bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O günlerin nasıl olduğunu. Şimdi ben böyle bir metnim var. Böyle 3 sayfalık. Size hızlı hızlı bunları anlatmaya çalışacağım ama başından sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şampiyon olduk. 44 yıl sonra Süper Lig'e çıktık. Tabi Süper Lig'e çıktıktan sonra Hakan Başkan o günün hemen o stadın önünde ulusal basına Hakan Keleş'le anlaştığını söylemişti. Oradan kulübün yani Giresunspor futbolcularının kaldığı otele gittik. Avcılar Double Tree by Hilton'a gittik. Seminer salonunda bazı açıklamalar yapılacaktı. O seminer salonunda belediye başkanı Sayın Aytekin Şenlikoğlu, İstanbul Milletvekili Sayın Nurettin Canikli, Giresunspor Kulüp Başkanı Sayın Hakan Karaahmet, antrenörler, hocalar, herkes oradaydı, öyle söyleyeyim. O gün konuşmalar yapılmıştı. Hakan Karaahmet konuşmuştu, Aytekin Şenlikoğlu, Nurettin Canikli konuşmuştu. O zaman her şey güllük gülistanlıktı arkadaşlar. Şimdi niye böyle sıkıntılar oldu? İlerleyen günlerde bakacağız. 10 Mayıs'ta Giresunspor takımı Avcılar Double Tree by Hilton'dan çıkıp Giresun'a doğru yola çıkacaklardı. Şampiyonluk sevincini Giresun'daki taraftarlarımızla yaşayacaklardı. Ben de onları uğurlamak için 10 Mayıs günü Avcılar Double Tree by Hilton'un önündeydim.
Takımı yolcu ettim. Giresun'a gittiler. Müthiş karşılandılar. Ve ondan sonra süreç başladı tabii ki. Giresunspor Kulüp Başkanı Hakan Karaahmet ikinci kez Giresunspor Kulüp Başkanı oldu seçimden dolayı. Ve daha sonra Hakan Keleş'in Süper Lig'de kendi ekibiyle çalışmak istemesinden dolayı Giresunlu İsmail Güney'i ekibinde istemediler ve İsmail Güney kulüpten ayrıldı. İsmail hocamı çok severim. Buradan sevgiler, saygılar. O zamanlar kendisiyle çok sık görüşemiyorduk. Şimdi daha sık görüşebiliyoruz. İstediğim zaman arayabiliyorum hiç yoktan. Sevgiler, saygılar hocam. Şampiyonluk emeğin de geçti. Var ol. Dediğim gibi İsmail Güney takımdan ayrılmıştı. Birçok kişi takımdan ayrılıyordu ama o zamanlarda ilk transferimiz olarak bilinen Fatih Kavlak diye bir sportif direktör gelmişti takıma. Yani ben ismini ilk defa duymuştum daha doğrusu. Neyse ondan sonra dediğim gibi kulüpte bazı ayrılan kişiler vardı. Örneğin kulüp doktoru Ozan Bey, fizyoterapist Rıdvan Bey, İsmail Güney gibi birkaç isim daha var. Bilenler bilir. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi mali koordinatör olarak göreve getirilen Bahadır Aydın vardı ve kulüp müdürü Harun Ovalıoğlu da bu iki abimiz de kulübü kendi inisiyatifiyle bırakmıştı. Onlara da tekrar sevgiler, saygılar. Kendilerini çok özlüyoruz, ne yalan söyleyeyim. Niye ayrıldıkları konusunda sebeplerini biliyoruz. Tabii ki ilerleyen günlerde bunları da değineceğiz. O sıralar yine oyunculardan da isimler ayrılıyordu takımdan. Sadi gibi, Yasin Ozan gibi, Muhammed Himmet gibi, Traore gibi, Milinkovic gibi oyuncular ayrılıyordu takımdan. Hatta Giresun aşığı olarak bilinen SMA tip 1 hastası, Allah mekanını cennet eylesin, Güneş Bebeğimizin kampanyasında büyük destekleri olan Mehmet Taş bile yönetimiyle anlaşamayıp takımdan ayrılmıştı. Şimdi benim anlatacağım asıl mevzu var. O asıl mevzuya gelmeden önce bir önemli mevzu anlatacağım. Ondan sonra asıl mevzuya geleceğim arkadaşlar. Şöyle kollarımızı sıyıralım. Sezonun başlamasına kısa bir süre vardı. Eski başkanlardan Sacit Ali Eren başkan ile Giresunspor Kulübü bildiğiniz üzere mahkemelik olmuştu temlik davasından dolayı. Sacit Ali Eren de bu mahkemeyi kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 9,5 milyonluk bir temliği de almıştı. Mahkemenin sonuçlandığı gün, burası çok önemli. Mahkemenin sonuçlandığı gün Hakan Karaahmet Başkan'ın eşi Aysun Karaahmet beni aradı ve sosyal medyalarında şunu yazmamı istedi. Ali Emre, Sacit temlik davasını kazandı. Getirecek olduğumuz futbolcuların ön ödemelerini yapamıyoruz. Çok sıkıştık. Lütfen bunu sosyal medyalarından yazar mısın? Dedi. Ben de dedim ki yenge diye hitap ediyorum. Aysun yenge, adam 9,5 milyonluk temliği almakta haklıydı zaten. Çünkü yurt dışından bir arkadaşından Giresunspor'un o zamanki kötü durumlarından kurtulması için borç almış. Ne yapacaktı adam? Borcunu ödemeyecek mi adama?
Ben böyle bir şey yazmam. Sizin iki tane Öncü ve Ekspres adında gazeteleriniz var. Oradan yazmak isterseniz yazabilirsiniz dedim ve soğuk bir şekilde telefon kapandı. Yani ben Aysun yengenin bana söylemiş olduğu şeyi yazsaydım belki de bugün <laughs> kötü olmayacaktık. Ama inanmadığım hiçbir şeyi yazmadım arkadaşlar. Şimdi geldik asıl mevzuya. Hangi mevzu dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada arkadaşlar abone olun lütfen. Videoya like atmayı da unutmayın. Asıl mevzu Eren Tozlu bu takımdan nasıl ayrıldı? Sezonun başlamasına bir haftadan az bir süre vardı. Süper Lig'in başlamasına. Nalepa, Caner Hüseyin ve Eren Tozlu takımdan gönderilmişti. Nalepa'nın bu takıma nasıl kazandırıldığını ben menajerinden dinledim. Nasıl gönderildiğini de menajerinden dinledim. Menajeri bile bu gönderilme şeklini, bu olayları o süreçte hayretler içerisinde izliyordu. Yani arada sırada konuşuyorduk. Caner Hüseyin alacaklarının tamamını almıştı ve kulüpten ayrılmıştı. Emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz iki oyuncumuza da. Ve Eren Tozlu. Giresun'un gururu, memleketimizin gururu Eren Tozlu. Takımdan nasıl ayrıldı? Burayı dikkatli dinleyin arkadaşlar. Sezonun başlamasına bir haftadan az bir süre kala Eren Tozlu da sessiz sedasız kulüpten gönderilmişti. Meğersem hiç sessiz sedasız olmamış. O süreçleri şimdi size anlatabildiğim kadarıyla anlatacağım arkadaşlar. Hakan Karaahmet başkan seçildikten sonra Eren'i transfer etmek için her gün Eren'i aramış ve ikna etmeye çalışmış. Zamanında bu çabaları gösteren Hakan Başkan, Eren'in bu takımdan gönderilme sürecinde sezonun başlamadan bir haftadan az bir süre kala bir sabah Fatih Kavlak Eren Tozlu'yu aramış. Yani Hakan Başkan aramamış. O zamanlarda arayan Hakan Başkan Eren'i gönderilirken Eren'i aramamış. Fatih Kavlak Eren'e telefon açtığında demiş ki Eren, takımdan ayrı altyapıyla idman yapacaksın. Hoca seni bu sezon kadroda düşünmüyor demiş. Eren de tamam deyip telefonu kapatmış. Aralarında geçen konuşma tamamen böyle. Bu kadar yani. Takımdan ayrılan herkes parasını alırken memleketimizin gururu Eren alacakları için fedakarlık üstüne fedakarlık yapmış. Şimdi sizi o süreçlere gelelim. Eren menajerine takımdan ayrılmak istediğini, futbol oynamak istediğini belirtmiş ve Giresunspor Kulübü ile görüşme gerçekleştirmesini istemiş menajerinin. Eren'in menajeri Hakan Başkan ile görüşmüş ve Hakan Başkan 500.000 TL getirmeniz gerek demiş. Eren ise menajeri tabi Eren'e söylemiş bunu. Eren ise menajerine şöyle demiş. Neyin parasını istiyorlar? Onlar beni eski takımdan alırken para mı verdiler deyip kendisinin görüşeceğini söylemiş.
Sonra Eren tabii açmış telefon. Hiç konuyu uzatmayacağım. Beni neden takımdan gönderdiniz? Beni neden kadroda düşünmüyorsunuz? Bunların hiçbirini merak etmiyorum. Sizin tercihinizdir. Teknik heyetin tercihidir. Bunlara herhangi bir lafım yok. Ama 500.000 TL getirirsek takımdan ayrılabileceğimi söylemişsiniz demiş. Benim alacaklarımı yatırın. Beni Yeni Malatyaspor'dan alırken siz Yeni Malatyaspor'a 500.000 TL mi verdiniz? Diye bir telkinde bulunmuş. Ondan sonra başkan da zaten seni Erzurumspor istiyor. Sen onlarla imzala, ben sana alacaklarını göndereceğim demiş. Eren ise benim hangi takımda oynayacağım beni ilgilendirir. İstersem 3. ligde oynarım. Alacaklarımın yatırılmasını istiyorum demiş. Bir veya iki gün sonra Eren kulübe gitmiş ve o sıralarda kulübe yeni mali koordinatör olarak atanan Bircan Bey karşılamış Eren'i. Niye atanan diyorum? Çünkü Bircan Bey'i tanımayanlara ufak bir bilgi vereyim. Hakan Karaahmet'in ortağı olduğu Doğa Koleji'nin muhasebesinden ayrılıp Giresunspor'da mali koordinatör olarak atanan kişi olduğu için atanan diyorum. İlerleyen günlerde konuşacağımız şeyler var zaten. Neyse, sonrasında Eren'in alacaklarından dolayı 6 tane çek varmış önünde. Eren çeklerin ödeme tarihlerine bakınca kabul etmemiş. Ödeme tarihleri, yani o zamanlar tarihler 2021 Ağustos veya Eylül ayına tekabül ediyor. Süper Lig'in başladığı zaman da. Çeklerin ödeme tarihleri 2022 Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran ayları. Eren tabii çekleri görünce kabul etmemiş ister istemez. Böyle bir şey kabul edemem. Ya alacaklarımın tamamını bir seferde yatırın ya da çekleri önceki tarihlere çekin demiş yani. Arada tam 5 ay var. Yani Eylül ayında, Ağustos ayında, Eylül ayındaki alacağı meblağıyla şu andaki ekonomik durumu karşılaştırdığınızda aradaki uçurumu herkes anlayabilir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sonra Eren tabii çekleri almadan ayrılmış kulüpten. Evine gitmiş. Evinde ailesiyle görüşürken ailesinin Eren'e söylediği şey şu. Oğlum sen Giresun'un çocuğusun. Giresun'un evladısın. Sen bu çekleri al demiş. Ve Eren çekleri kabul etmiş. Sonra bir sonraki günde Erzurumspor'a imza attı bildiğiniz üzere. Bu arada Eren kardeşimize de başarılar diliyorum buradan. Erzurumspor'la PTT 1. Lig'de, pardon TFF 1. Lig'de playoff yarışındalar. Onlar da inşallah playoff'tan Süper Lig'e yükselen takım olurlar. Bizi yine Eren kardeşimiz gururlandırır. Tabi sonrasında mevzular bitiyor mu? Bitmiyor. Geçtiğimiz Mart ayının ortalarında, daha 2 ay önce kulüp yetkilileri Eren'i arıyorlar ve dedikleri cümle şu. Nisan ayının çekini ödeyemeyeceğiz. Bir ay ötelemek için fedakarlık yapar mısın?
Eren ise yine vicdanlı bir kişi olarak bunu kabul ediyor. Giresunluyum diyor. Kabul edeyim diyor. Fedakarlık yapıyor yine. Yani Giresunspor yöneticileri Eren'i ligin başlamasına az bir süre kala hem takımdan gidiyor hem de mali konularda sıkıntıya sokuyor. İşte Aysun Hanım'ın bana şunları bunları yaz demesi, Eren'in takımdan ayrılış şekli benim Hakan Karaahmet'ten uzaklaşmamı sağlayan nedenlerin sonudur. Bu zamana kadar bunları ben hiçbir yerde anlatmadım. Hiç kimseye anlatmadım. Niye? Takıma zarar gelmesin diye. Ama bazı yöneticiler ve başkana yakın olan kişiler beni hep kötü ilan ettiler. Hep kötü bildiler. Bazı taraftar arkadaşlarımız da beni kötü olarak bildi. Bilsinler. Canları sağ olsun demeyeceğim. Çünkü çok çektim. Onlar da biliyordu benim bir gün bunları anlatacağımı, bir gün bunları yazacağımı, bir gün bunları açıklayacağımı onlar da biliyordu. Söyledik, yazdık, çizdik. Ona rağmen yapılmaması gereken her şeyi yaptılar arkadaşlar. Ve şimdi ben burada bunları açıklıyorum. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Sizi yorumlara davet ediyorum. Her biriniz yorum atabilirsiniz. Bu konuyla alakalı sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda size Hakan Karaahmet Başkan'ın ilk senesinde kulübün kapısından içeri sokmadığı taraflı gazetecinin şimdi nasıl Giresunspor Kulübü'nden nemalandığını size teker teker anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Her zaman söylediğimiz gibi kapatıyoruz. En büyük Giresunspor.